Dersim'in Hozat ilçesine bağlı Derviş Cemal köyüne geldik. Burada Hızır ayının ritüellerinden biri olan qavut yapılacak. Onun çekimini sizlere göstereceğiz. Bolluğun, bereketin ve dayanışmanın simgesi olan Hızır da qavut da bunun bir parçası olarak görülüyor. Ve Derviş Cemal köyünde bir dede ocağı var. Bu ocağa gelip qavutlarını pişiriyorlar. Onları ekranlarınıza getireceğiz. İyi seyirler.
Gönül bir saraydır, sevgi sultandır. İnsanlar kendini bildiği zaman ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, canım ya Hızır. Gözü kör olana ne yapsın Hızır?
Kerim nasacı. Lay kavurmuş kerim ha. Ondan sonra kurum kavurmuş bir narı kerim adısları renim ra. Elde el şey değirmeni renim ra. Ondan sonra roza Hızır yani. Ana roza Hızır herkes yardım kırır. Hani adır orta millet var. Qavut kavurmuş kerim. Ronda kavurmuş kerim. Ronda kavurmuş kerim şeker kendi orta. Aynı helva tatlı benim. Tay ki o gireydi kavurmuş keni, salı keni, ron keni. Yeni mi daimi der cirano yani emine akrabanı, akrabı vazani, domanı gösterim yine vazani kendisi. Çünkü tay ki tevdarim kenim ortenani tir vela kenimi. İyi ki kurban akı çiniye. Yine kenim ortenani tir vela kenimi. Xeyr bir roza Hızır herkes yardım kero. Roza Hızır, Hızır dediğin roza tengede reştocu. Tengede yardım. Her zaman için qavut rında. Qavuta Hızır yani. Roza yeni ki lokma kenim bana. Yani. Kurbanı kenim. Kurbanı bana kenim roza yeni lela. Basamı sarı bir mene. İnanın ki kurban akı çinek basamı da lokmanı kenim bana. Yeni de kenim bana onca. Koçkun poca, yanlarını tir pocani. Kenim bana.
Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, canım ya Hızır. Gözü görenlere her yerden hazır.
Umutlar Hızır'a bağlanmış kesin.
3 gün oruç tutuyorsun. Perşembe günü şey, hani mesela bekarlar arasında şey deniliyor. Şey tuz, su içme, gece su içmeyince birini hani yakın nerelerde evleniyorsan yakın birini görüyorsun ya da onu görüyor. O kişi ya su sana veriyor ya yemek.
Bu illa ki su değil ama.
Su değil yani, ekmek de olabilir, herhangi bir şey.
Herhangi bir şey de elinden alsan.
O insanı görüyorsun.
Tabii niyet de bağlı. Yani sadece evleneceğin kişi değil, okulu da mesela görebiliyorsun. Ben zamanında mesela okulu niyet edip görmüştüm mesela.
Ama daha çok evlilikte geçer.
Gerçek çıktı. Yani değişebiliyor.
Aynen.
Peki sen?
Ben aldığım kişi yakın köylerinde bir yerde hani bir şeyler görmüştüm. Bir nesne. Öyle.
Evlendin onunla.
Aynen evlendim.
Nasıl bir su içtin ama?
Bak bu Pıhami tarafında üç su gördüm. Üçünden de içmedim. Ama bir tane akarsu vardı, kirliydi. Onda yüzümü yıkadım, o suda gittim yenge. Onu hatırlıyorum yani. Ama gerçekten de öyle oldu. Temiz sular içmedim yani. Kendi elimle ettim.
Yani rüyayı genellikle hani anlatma derler bizde. Hani tersine döner diye ama size anlatmak isterim. Şimdi rüyamda at vardı ama o kadar güzel bir at, parlak, büyük bir attı ciddi anlamda. Hani hayatımda öyle bir at görmedim, bir rüya dışında tabii. Ve bizi kovalayan insanlar vardı ve yanımda küçük bir çocuk vardı, erkek çocuğu. Kaçarken atım tabii dağlık bir alandı. Dağlık alanda yuvarlandı. Yuvarlanınca tabii ki çocuk da ortadan kayboldu bir şekilde. Sonra gittim, biraz daha ilerledim. Orada bir ev vardı. Bahçesi olan bir evdi. Hani duvarları olan müstakil bir evdi. Ve içeriye girdim. İçeriye girdikten sonra zaten bir huzur kapladı beni ciddi anlamda. Daha sonra sobanın yanında oturan bir erkek vardı. Arkası dönük bir erkekti zaten. Ve ondan hani maşa tarzı bir şey istedim. Üşümüştüm çünkü sobayı karıştırmak için. Alıyorum, ondan sonrasını zaten <laughs> rüyamı hatırlamıyorum. Yani bu kadar.
Hızır inancı gorê mi insanlığına, rindîna, mordemîna, barışı, çıkı mutluluğu, sevgi, saygı, her çik yeno pêsera. Dest düşman bile ser kota Hızır deno zobînine mesela. Zobîn de qeş mekiranca nay tadan işte. No birlik beraberliği simgelemiş keno.
Madya gitti mi?
Niyo ana.
Madya.
Ya ya. Niyo.
Yani hani kutsal bir ay.
Kutsal, bereketin olduğu bir ay diyebiliriz. Ama eskisi gibi bence değil. Yani eskiden o ne bileyim Hızır daha farklıydı.
Tabii daha farklıymış.
Yani hatırladığım kadarıyla çocuklukta.
Ama şu an öyle değil.
Değişen ne peki?
Ya zaten ben mesela 2 yıldır buradayım. Mesela buraya katılmak o kadar benim hoşuma gidiyor ki huzur buluyorum mesela. Ama eskiden yani daha güzeldi ama. Birlik vardı. Mesela o kavutu koymaları, o tasa koymaları. Biz tabağa beklerdik ki hani orada bir el işareti olsun. Hani derler değil mi?
Evet.
Elini dokunur gelir derlerdi. Ama şu an yani onun nasıl diyeyim ya, onun şeyi yok, inanışı biraz kayboldu gibi. Öyle diyebilirim.
Her şey yalan bir.
Bir ay içinde kovutlar da yapılır. Herkesin ayrı ayrı bir perşembe gününde bir niyazlar koyuyor, kurbanlar kesiliyor, kovutlar yapılıyor. Kovut yapıp gittikten sonra perşembe günü toplanırlar. Varsa cem kurulursa cemi kurulan dedeler bunun içinde pir rahber mürşid bir de sahip olması gerekir. Dört kapı mevcut olmadığı müddetçe cem kurulmaz. Bunun içinde suç ve suç işleyen kişiler veya da mahkemede bulunan kişiler bizim gelenek ve görenek ve tüm Alevilerin gelenek ve görenekte pir rahber mürşidin manası suçlu olan ve de haklı haksız olan birbirinden ayırmak söz konusudur. Perşembe günü olan şeyde kurbanlar kesilir. Cemi biter, cuma günü herkes niyazlarını dağıtır. Birbirine niyaz verir. Hani dost olup ve samimi olanlar, suçunu kabul edenler, tövbe istiğfar edenler bu hakka sahiptir. Etmeyenler konu komşu olarak selam verir ve başka yerde gelen dedeler veya da şeyler suçlu olan kişiye selam vermezler. Hatta suçunu kabul edenlerdir. Kavut manası bu Hazreti Hızır'ın atın yemidir anlayacağım. Mesela Perşembe ise Perşembe günü herkes kendi evine belirli yerde kavutu belirli bir tasa koyar indirir. Eğer masumluk veya da şey var, gelir davetiyesini elini batırır, iz koyar, onun da tekrar yine kurbanlar kesilir. Manası budur.
Gönül bir saraydır, sevgi sultandır. İnsanlar kendini bildiği zaman ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır, canım ya Hızır. Gözü kör olana ne yapsın Hızır?